Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
Milli savunma sanayimizin gücüne güç katan önemli bir başarıya daha imza atıldı. Bayraktar Akıncı TİHA Milli Seyir Füzesi Çakır'ın entegrasyonuyla gerçekleştirdiği ilk atış testini başarıyla tamamladı. Bu çarpıcı deneme Çakır'ın özellikleriyle birlikte Türk savunma sanayinin ne kadar önemli bir aşamaya geldiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Çakır, Roketsan tarafından üretilen milli jet motoru K T J bin yedi yüz elli ile donatılmış durumda. yüz elli kilometrenin üzerinde menzile sahip olan Çakır, kara, deniz ve hava platformlarından başarıyla atılabiliyor. Sabit ve döner kanatlı hava araçlarından tutun, taarruzi insansız hava araçlarına, silahlı insansız hava araçlarından su üstü platformlarına kadar geniş bir yelpazede kullanılabilmesi Çakır'ı çok yönlü bir güç unsuru haline getiriyor. Bu başarılı milli füze su üstü hedeflerden kıyıya yakın kara ve su üstü hedeflerine, stratejik kara hedeflerinden alan hedeflerine ve mağaralara kadar geniş bir hedef yelpazesine etkili bir şekilde müdahale edebiliyor. K T J bin yedi yüz elli turbojet motorunun sağladığı çeviklik sayesinde Çakır görev planlaması sırasında belirlenen üç boyutlu dönüş noktalarını başarıyla gerçekleştirerek hedeflere daha etkin bir şekilde ulaşabiliyor. Çakır'ın dikkat çeken bir diğer özelliği ise platformda çoklu taşıma imkanı sunan tasarımı ve sürü konseptinde görev icra yeteneği. Bu özellik düşmanın savunma sistemlerini etkili bir şekilde aşmayı sağlayarak bir veya birden fazla hedefe yönelik koordineli taarruz imkanı sunuyor. Ayrıca hava savunma sistemleri tarafından zor tespit edilebilme özelliğiyle de Çakır operasyonel avantaj sağlıyor. Bu başarı Türk savunma sanayinin geldiği noktayı göstermesi açısından büyük bir öneme sahip. Yerli ve milli teknolojiyle donatılan Çakır güçlü motoru, gelişmiş güdümlü sistemleri ve etkili harp başlığıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'ne önemli bir güç katkısı sağlamaya aday diyebiliriz.